Gibi görünüyor vallahi şans.
Ben dedim ya hani bu, bu da denizci de
Böyle olmaz.
Böyle
Deniz Alp. Hmm, kumda oynuyormuş. Kumda oynuyormuş. Nereye gidiyorsun? Hmm, oraya mı dökeceğiz?
Kız abla ben sana da bir alacaktım da emin olamadım hiç. Alsam mıydım?
Kumda oynuyormuş.
Kaç abi içiyordu. Filiz abla benim şoför.
Kaç o zaman?
Yapıştırdı. Ay çok kırdım galiba.
Kolunu çıkartamam.
Niye?
Ama şimdi olmaz.
Bir tanesini.
Hayır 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 olmaz.
Niye?
Sonra ben girer ben girince.
Anne.
Ben girince sonra.
Lütfen.
Sonra.
Ben de.
Tamam, sen de yüzecek misin?
Ben sana sor.
Hiç laf dinlemiyorlar. Hiç laf dinlemiyorlar. Hiç laf dinlemiyorlar. Kollukları giy Deniz Alp, gel. Gel sen tak. Sana takalım kollukları, gel. Gel kollukları takalım.